Almanca okuma pratiğine hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu etkinlikte Die Neue Nachbarin yani yeni komşu diye başlıklı bir hikaye var. Onun Türkçe çevirisini yapacağız arkadaşlar. Bütün hikayelerimiz arkadaşlar almanca substack nokta com'da, almanca substack nokta com'da bütün hikayelerimizi bulabilirsiniz. Hemen okumaya başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hikayemizin sesi de var. Bu sesi çeviri bittikten sonra dinleterek güzel bir pratik yapacağız arkadaşlar. Şöyle ara çubuğumu açtım. Nerede olduğumu gösterelim. Die Neue Nachbarin. Neue Nachbarin arkadaşlar yeni komşu ama bayan komşu arkadaşlar. Neue kelimesi yeni anlamında. Evet. Şöyle buradayım. Evet. Es war ein sonniger Samstagmorgen. Yani güneşli bir cumartesi sabahıydı diye çeviriyorum. Evet. Şöyle bakalım. Lena stand in der Küche. Yani Lena mutfakta duruyordu. Und trank ihren Kaffee. Ve kahvesini içiyordu. Dikkat ederseniz arkadaşlar fiilin ikinci hali yani geçmiş zaman Präteritum olayı var burada. Değerli arkadaşlar tekrar etmeden devam edelim. Şöyle bakalım. Plötzlich yani aniden hörte sie ein Klopfen an der Tür. Plötzlich hörte sie ein Klopfen an der Tür yani aniden yani bir kapıda tıkı yani kapıda tıkırdama duydu. Yani kapı kapının çalış, çalındığını duydu. <clears throat> Evet, yani kapının birisi tarafından çalındığını duydu arkadaşlar. Plötzlich hörte sie ein Klopfen. Yani Klopfen kapı çalma anlamında. An der Tür yani kapıda bir tıkırtı duydu diyelim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şöyle buradayım. Sie öffnete die Tür, sie öffnete die Tür yani kapıyı açtı. Sah eine freundliche Frau. Yani kapıda kibar bir bayan gördü. Sah eine freundliche Frau. Bir yani kibar bayan gördü arkadaşlar kapıda. Değerli arkadaşlar şöyle hikayeyi kaldırdım. Şuradan çeviriye devam ediyorum. Guten Morgen. Guten Morgen yani iyi sabahlar ya da günaydın diye çeviriyorum. Ich bin Maria. Evet, şöyle şuradayım arkadaşlar. Ich bin Maria, Ihre neue Nachbarin. Yani ben Maria'yım. Ihre neue Nachbarin yani sizin yeni komşunuz. Ich bin gestern eingezogen. Ben dün taşındım. Sagte die Frau. Bayan söyledi. Yani bayan ne dedi arkadaşlar? Sagte die Frau, guten Morgen, günaydın. Ich bin Maria, ben Maria'yım. Ihre neue Nachbarin. Yani ben sizin yeni komşunuzum. Ich bin gestern eingezogen. Yani ben dün taşındım diye söylüyor. Değerli arkadaşlar geri geldim. Nerede olduğumu göstereyim. Evet. <clears throat> Guten Morgen, günaydın. Ich bin Lena, ben de Lena'yım. Schön Sie kennenzulernen. Yani sizi tanımak güzel. Antwortete Lena und lächelte. Yani Lena cevap verdi ve gülümsedi. Ya da bunu tam Türkçe'ye çevirelim. Yani Lena buna karşılık yani cevap vererek, gülümseyerek cevap verdi. Guten Morgen, günaydın. Ich bin Lena, ben Lena'yım. Schön Sie kennenzulernen. Kennenzulernen yani sizi tanımak gerçekten güzel diye söylüyor. Değerli arkadaşlar neredeyim? Şuradayım.
Evet. Ich möchte mich bei Ihnen vorstellen. Ich möchte mich bei Ihnen vorstellen und fragen. Yani ben size kendimi, yani ben hem size kendimi vorstellen, yani tanıtmak istiyorum. Und fragen ve sormak istiyorum. Neyi? Ob Sie mir vielleicht helfen können. Yani bana gerçekten yardım edebilip edemeyeceğinizi sormak istiyorum diye çeviriyorum arkadaşlar. Ich möchte mich bei Ihnen vorstellen. Yani ben kendimi size tanıtmak istiyorum. Und fragen ve sormak istiyorum. Ob. Ob eğer anlamında, yani şu eğer anlamında, yani Sie mir vielleicht helfen können. Yani bana yardım edebile, edip edemeyeceğini, edip edemeyeceğini arkadaşlar sormak istiyorum diye söylüyor burada. Değerli arkadaşlar şuradayım. Evet. Ich kenne mich hier noch nicht so gut aus. Ich kenne mich hier noch nicht so gut aus. Yani ben buraları çok iyi bilmiyorum diye Maria sagte yaptı. Yani sagte yaptı, söyledi diye çeviriyorum. Ich kenne mich hier noch nicht so gut. Yani ben buraları iyi bilmiyorum diye söylüyor. Değerli arkadaşlar şöyle şuradayım. Hikayeyi bitiriyorum, az kaldı. <clears throat> Şöyle buradayım. Evet. Natürlich, elbette. Elbette, gerne, gerne yani elbette yani anlamında. Yani elbette isterim anlamında. Möchten Sie einen Kaffee trinken? Yani bir kahve içmek ister misiniz? Wir können uns unterhalten. Schlug Lena vor. Hemen ardından Lena, wir können uns unterhalten. Yani sohbet de ederiz. Yani sohbet ederiz diye söylüyor. Değerli arkadaşlar cümleyi tekrar elden geçireyim. Natürlich, gerne, elbette. Möchten Sie einen Kaffee trinken? <clears throat> Yani bir kahve içmek ister misin? Hemen ardından wir können uns unterhalten. Sohbet ederiz diye Lena yapıştırıyor hemen. Değerli arkadaşlar şöyle şuradayım. Evet, şöyle şuradayım. Das war sehr nett. Das war sehr nett. Danke. Yani çok kibarsınız diye söylüyor Maria. Teşekkür ederim. Maria kam herein. Maria içeriye giriyor. Und sie setzen sich in den Wohnzimmer ve oturma odasında birlikte oturuyorlar. Sie setzen sich im Wohnzimmer, oturma odasında oturuyorlar. Sonra konuşmaya başlıyorlar. Bakalım ne diyorlar arkadaşlar. Evet. Woher kommen Sie? Fragte Lena. Lena dedi ki nerede, nerelisiniz diye soruyor. Woher kommen Sie? Nerelisiniz? Evet. Şöyle bakalım. Ich komme aus Österreich. Yani ben Avusturyalıyım. Und Sie? Peki ya siz? Antwortete Maria. Maria böyle cevap verdi arkadaşlar. Ich komme aus Österreich. Yani Avusturyalıyım. Und Sie? Peki ya siz? Diye söylüyor Lena'ya. Lena ne diyor arkadaşlar? Şöyle bakalım. Lena diyor ki ich bin hier in Deutschland geboren. Ben burada Almanya'da doğdum. Aber meine Eltern, fakat benim annem babam kommen aus der Türkei. Yani annem babam Türkiye'lidir diye Lena söylüyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar şöyle buradayım.
Evet. Die beiden yani her ikisi, beiden her ikisi anlamında. Die beiden unterhalten, unterhielten, unterhielten sich lange. Die beiden unterhielten sich lange yani her ikisi de mesela uzun süre sohbet ettiler. Und lernten sich besser kennen ve kendilerini daha iyi tanıdılar anlamında. Lernten sich besser kennen. Evet. Kendilerini daha iyi tanıdılar. Şöyle şu cümleyi de çevirelim arkadaşlar. Am Ende des Tages yani o günün sonunda waren sie schon gute Freunde ve her ikisi de güzel bir arkadaşlık elde ettiler. Yani ikisi de iyi arkadaş oldular diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. Evet. Bitti. Şimdi hikayenin sesini dinleyelim arkadaşlar. Evet. Sesini dinleyelim. Ben de oklarla sizde nerede olduğunuzu göstereceğim.
Die neue Nachbarin. Es war ein sonniger Samstagmorgen. Lena stand in der Küche und trank ihren Kaffee. Plötzlich hörte sie ein Klopfen an der Tür. Sie öffnete die Tür und sah eine freundliche Frau. Guten Morgen. Ich bin Maria, Ihre neue Nachbarin. Ich bin gestern eingezogen, sagte die Frau. Guten Morgen. Ich bin Lena. Schön, Sie kennenzulernen, antwortete Lena und lächelte. Ich möchte mich bei Ihnen vorstellen und fragen, ob Sie mir vielleicht helfen können. Ich kenne mich hier noch nicht so gut aus, sagte Maria. Natürlich, gerne. Möchten Sie einen Kaffee trinken? Wir können uns unterhalten, schlug Lena vor. Das wäre sehr nett, danke. Maria kam herein und sie setzten sich in den Wohnzimmer. Woher kommen Sie? Fragte Lena. Ich komme aus Österreich. Und Sie? Antwortete Maria. Ich bin hier in Deutschland geboren. Aber meine Eltern kommen aus der Türkei, sagte Lena. Die beiden unterhielten sich lange und lernten sich besser kennen. Am Ende des Tages waren sie schon gute Freunde.
Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Burada hikayeyi bitirdik. Evet, hikayenin arkadaşlar hikayenin kelimeleri de var. Türkçe çevirisi de var. Hazırlamışım arkadaşlar. Kelimeleri de burada görüyorsunuz. İfade kalıpları var. Hikayedeki kullanılan fiiller de var. Değerli arkadaşlar, bu sayfaya nereden ulaşıyorsunuz? Bu sayfaya şurada w w w nokta almanca sapsak nokta com adlı blogda ulaşabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar. Evet. almanca sapsak nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Orada mesela bütün etkinliklerim yer almakta. Bunun gibi yüzlercesi var arkadaşlar. Kendinize güzel bir arşiv oluşturursunuz. Durmadan okuyup ki dinlerseniz okuma dinleme, okuma dinleme, kelime çalışma. Okuma dinleme, kelime çalışması arkadaşlar. Anahtar kelimeler bunlar. Okuma, dinleme, kelime çalışması. Yani kelime çalışması, kelime ezberleme. Ve böylelikle istediğiniz her dili rahatlıkla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki yani temel grameri bilin yeter. Başka bir şey yok. Ama okuma olmadan, dinleme olmadan Kelime ezberleme olmadan olmaz. Değerli arkadaşlar, bu etkinlikleri öğrencilerle paylaşınız, çocuklara paylaşınız. Almanca öğrenen, İngilizce öğrenenlerle paylaşınız. Sitede İngilizce de var arkadaşlar. Bunlar gibi lütfen paylaşınız. TikTok'ta takipte kalınız. TikTok'ta profil linkinden de gidebilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle.